Afrika maskeleri, yalnızca estetik objeler değil, derin anlamlar, mitolojik semboller ve ritüel işlevlerle yüklü kültürel artefaktlardır. Her maske, ait olduğu etnik grubun doğa, atalar, ruhlar ve evrenle olan ilişkisini simgeler ve bu simgeler genellikle geometrik desenler, hayvan figürleri veya soyut yüz formlarıyla işlenir. Afrika inanç sistemlerinde maskeler, çoğu zaman ruhların dünyasıyla iletişim kurmanın bir aracı olarak görülür ve takan kişiyi adeta bir aracıya dönüştürür. Maskeler çoğunlukla doğum, ölüm, hasat, savaş, geçiş törenleri veya topluluk içi yargılamalar gibi önemli ritüellerde kullanılır. Birçok kabilede, maskeyi takan kişi sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da dönüşür ve kendini maskenin temsil ettiği varlığa bırakır. Bazı maskeler hayvan biçimindedir ve bu hayvanlar toplumda kutsal, güçlü veya rehber olarak görülen ruhları temsil eder. Maskelerin renkleri, kullanılan malzemeler, ağaç, deri, boncuk, kabuk ve üzerindeki semboller her biri kendi dilinde mesajlar içerir ve yalnızca o kültürün insanları tarafından tam anlamıyla çözülebilir. Toplumsal düzeni korumak, korku ya da saygı uyandırmak, şifacılık yapmak ya da geçmişle gelecek arasında köprü kurmak gibi işlevler de bu maskeler aracılığıyla yerine getirilir. Bazı Afrika topluluklarında maske ustaları çok yüksek statüye sahiptir. Çünkü bu objeleri yapmak ilahi bir sorumluluk ve gizli bilgi gerektirir. Sonuç olarak Afrika maskeleri, bir sanat eseri olmanın ötesinde yaşayan, konuşan ve toplumu şekillendiren kutsal bir mirastır.